Vesselamu ala eşrefil enbiya vel murselin seyyidina ve mevlana Muhammed. İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak. Efendim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kırka yaklaştığı zaman artık rüya-i sadıka ile başladı. Rüyalar zuhur ederdi, geldiği gibi aynen tezahür ederdi. Tezahür bu ise artık cemaatlere ihtilat etmemek ve tenha köşelere gitmek arzu ederdi. Nihayet Gâr-ı Hara, Mekke-i Mükerreme'nin yukarısında biliyorsunuz ki Hara Dağı isim asıl cahiliyeti Hara idi. Fakat orada İkra bismi nazil olduğu için nurdur Kur'an. Kur'an nur olduğu için Cebel-i Nur derler. Cahiliyette Cebel-i Hara idi, şimdi Cebel-i Nur'dur. Gâr-ı Hara, Gâr-ı Nur. Orada bir mağara giderdi, uzun zaman, haftalarca kalırdı, gelir. Bu hal devam edecek, Cibril Emin zuhur ediyor. Cibril Emin zuhur ettiği zaman alır yanına diyor ki, ilk evvel nazil olan ayet budur. Ondan sonra Müzzemmil Müddessir nazil oluyor. Bu Nebi el Müddessir de tebliğe emrediyor, Resul oluyor. Üç sene fasıla var. Eğer iş amel etmez Cibril'in daima görünmesine yahut hikmet-i ilahiye böyle icap ediyor. kırk senede peygamber olduktan sonra kırkıncı memur oldu. O zaman tebliğe memur değildi fakat yine peygamber idi. Her bir Resul peygamber nebi olur, sonra Resul olur. Nebi evvelkilerin şeriatıyla amel eder, yine peygamberdir. Fakat kendisine mahsus bir şeriatı, kendine kitap nazil olur, mahsus şeriatı vardır. Resul-i Ekrem diyor ki, İkra, oku. Server-i Alem sallallahu aleyhi ve sellem ona cevaben, ma ana bikarin, okumuş değilim. Bak, oku, okuyamıyorum değil. Okuyan böyle iman i'tikad ederse ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ümmiydi, ne okumayı bilirdi ne yazmayı, küfre kadar gider. Çünkü okumayı bilmemek bir nakıstır. Naksı Resul-i Ekrem'e isnat etmek küfre götürür. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem okumamış kimsenin yanında. Yani bir hocası olup birisinin yanında okuyunca bazı mektuplar yazıyordu Ali ibn Ebi Talib kerremallahu vecehu, Resul-i Ekrem talim ederdi. Sinin Bismillah'ın yap, şunu yap. E biliyor ki talim ediyor Resul-i Ekrem. Sonra okumaya gelince ulûm-i evvelin ve ahirin Halık-ı kainat ona bildirir, bildirir de bu kelimeleri bilmez. Fakat vahiy olduğu bilinsin diye kimsenin yanında okumuş değildir. Cevap diyor Cibril'e diyor, ma kimsenin yanında okumuş değildir. Okum, okum, okuyamıyorum, okumuyorum değil, okumamışım.
Bu yine aynı cevabı alıyor. Üçüncü defa Cibril Emin diyor ki İkra bismi rabbikellezî halak. Senin Rabbin, Rabbinin isminin istianesiyle o Allah ki halakal halak, bütün mahlukatı halk etmiş. Yani Kur'an'ı okuduğunuz zaman Bismillahirrahmanirrahim söyleyince okuyun. Resul-i Ekrem'e de aynen burada bu çıkar. E, oku Allah-u Teala'nın ismiyle sonra başlayalım. O Allah ki bütün mahlukatı halk etmiş. Halakal insane alak bir parça et. İnsanın vücudu evvela kırk gün sudur, kırk günde kan taktisi olur, kırk günde et olur, yüz yirmi günde anasının rahminde ruh, ruhlanır. Öyle Allah ki insanları bir parça etten halk etmiş. O eti insan şekline koymuş, kemikler ayrı, deri. Tekrar buyuruyor ki İkra ve rabbukel ekrem. Buraya kadar geldi mi Kadir Peygamberiye mühim bir vazife yükleniyor. Ben acaba yapacağım mıyım Allah'a karşı yahut da aciz mi kalacağım? Emrediyor İkra ve rabbukel ekrem. Olur ve bu vazife, mühim vazifeyi onun yardımıyla yerine yaparsın. Birinci ikra kendi şahsına, ey Habibim üzülme ben bunu yapamam diye Allah'a karşı mahcup olurum. Ve rabbukel ekrem, senin Rabbin ekremdir. Senin kalem. Öyle Allah ki bütün kainatı talim etmiş kalem ile. Kainatın umudu dünya tekemmül etmez diyor. Hatta dünya işi de tekemmül etmez diyor. Kalem ile yapıyor. Allah Celle Celaluhu kaleme demiş ki öktüb, yaz demiş. Kalem demiş ya Rabbi ne yazayım? Ey Muhammed kasıdı emri mine. La ilahe kâle öktüb la ilahe emri mine. Öktüb la ilahe illallah Muhammedun Resulullah yaz. İlk evvel kalemin yazdığı işte budur. La allemel insâne mâ lem ya'lem. Allemel insâne, Cenab-ı Hak insana talim etmiş, lem ya'lem, insanın bilmediğini. Gerek kalem vasıtasıyla, gerek kalem vasıtasız olarak insanın bilmediğini Allah ona kısmet eder de bilir. Zannın kalbi mutmain olsun. Vazifeyi yapacağım, yapmayacağım düşündü de Allah Celle Celaluhu insana, insanın bilmediğini kısmet eder. Yani bilmediğini Allah kısmet eder. Şimdi bundan sonra zaten bu Ebu Cehil zengin bir adam idi. Ve Resul-i Ekrem'e de sallallahu aleyhi ve sellem birinci derecede bir düşman. Diyor ki Halık-ı kainatı madem ki insanı bir alak parçasından halk ediyor. İnsana bilmediğini Allah bildiriyor. Kalem ile, kalem ile Allah yazmış, takdir etmiştir. Öyleyse bunun inkar yeri yok. Kella, vazgeçsinler inkardan. Allah-u Teala'nın bunu Ebu Cehil idi. Ondan sonra Kur'an-ı Azimüşşan zaten sebebi nüzul varid olur. Fakat kıyamete kadar bakidir. İnnel insane insan, imani olmayan bir insan.
Nimet-i ilahi gider en râhüstagna, gınayı zenginliği gördü mü? Mal ile, servet ile, memuriyetle veriyor. Küfür, ehli küfür. İmanı olmayanlar Kur'an'a başlıyor. Efendim, olabilir ki olur. Başka bir sanatleri olur, ne güzel. Fakat iman ile alakası yok, zengin oldu mu o artık tam küfre kadar gider ve şirke başlıyor. Kella innel insâne leyatgâ. Vazgeçsinler bu, bu inkardan. Daha zengin olduğu vakit. Fazla zengin oldu mu evvela semtini beğenmez, hanımını beğenmez, ahbablarını işte pis olan zenginlerin hali budur. Fakat temiz olursa böyle olmaz. Allah ile daha yakın olur. Tersine de malum insanın ekserisi bu yoldadır. İnne ilâ rabbihim rücû'u. Allah'adır. Ey zengin, tuğyan ediyorsun fakat Allah nasıl senin zengin etti? Kadar sahibi güvenme, bu mertebeyi sana veren adam bir dakikada seni oradan indirir. Ey görü kuvvetli olan ne malın, ne servetin, ne memuriyetin Allah'a azametine karşı hiçbir kıymeti yoktur. Onunla mağrur olmamalıdır. Onunla mağrur oldu. İlâ rabbike inne ilâ rabbike rücâ. Muhakkak Rabbine bir rücû. Kim olursa olsun netice nereye hasıl gidecektir. Mevzu yine Ebu Cehil'dir. Efendim çoğunuz biliyor. Kabe-i Muazzama'nın o e, daire karşısında yukarıda makamı bir yere yapmışlardı. Nasıl ki camilerin, camiler için imamların odaları var. Orada Ekrem aleyhinde bulunurlardı. Darun Nedve, onun ismi Darun Nedve'ydi. Darun Nedve'de toplamışlardı. Resul-i Ekrem de sallallahu aleyhi ve sellem hiç daha ilk evvel hiç kimseye fütur etmeden gelirdi Kabe-i Muazzama'nın karşısında namazını kılardı. Zaten nasihatının şeyin ne lazımsa okurdu, giderdi. Ve onlara bakmazdı bile. Kureyşliler orada içinden haset var, düşmanlık var. Ebu Cehil'e dediler sen bu kadar pehlivan ve kuvvetli bir insan onun kafasına bir şey yap, bir çare yap, bizi halas et. Ebu Cehil'in aklına nereye geliyor? Gelirse bu vakit ben gideceğim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Hiç ehemmiyet vermeden başlıyor namaza. Secdeye gittiği zaman daha yanaşmadan çevirir yüzünü, geriye döner, kaça kaça gidiyor onların yanına. Dediler kendisine ne yaptın? Niçin geri geldin? Demiş vallahi ben yaklaştığım zaman yakın oldu. Gördüm arada bir aralık. Ben. Şimdi bunun gayesi neydi? Resul-i Ekrem'i namazdan, ibadetten vazgeç. Buyuruyor ki ereyte, üç tane ereyte var. Hepsi de taaccüp manasınadır. Ey Habibim ne taaccüp? Ellezî yenhâ abden bi men ediyor namazdan.
Bir adam Allah'a bir ibadet kılacak. Sonra ereyte in kâne alel huda ev emara bit-takva. Ne acep bir o en men olan ibadetten men etmek idi istenilen ibadet üzerinde olduğu ev emara bit-takva ev ve manasınadır. Ve emara bit-takva takva üzerine emrettiği halde nehyedilen ereyte in kezzebe ve tevella nehyeden de tekzip eder ve yüzünü çevirmiş olduğu acaba birisi hidayeti emrediyor ve takvayı emrediyor. O onu neden de hem inanmıyor hem arkayı çeviriyor. Ne acayip bunların bunun hali ki elem ya'lem be ennallâhe yara. Bilmiyor. Ahkem hakimindir, elbette cezasını verir. Niye düşünmüyor? Fenalık yapan adam bilmiyor mu Allah bu? Ama Allah'ı zihninde tutan adam fenalık yapmaz. Misali böyle izah etmişler. Bir adam hırsız eve gitmiş. Fakat birisi ki arkasında